Hatırlıyor musunuz? Bundan 5-6 sene önce hayatımıza Ray Tracing, halk arasında RTX olarak bilinen bir teknoloji girdi. Ve bu olay ekran kartı sektöründe acayip büyük bir devrim yarattı. Hemen ardından RTX 3000 ve 4000 serisi ekran kartlarında daha gelişmiş DLSS teknolojisi sayesinde oyunlarda yapay zekanın piksel üretmesiyle beraber daha yüksek çözünürlüklerle daha yüksek FPS almaya başladık. En gerçekçi oyunlarda bile çok yüksek FPS'ler almaya başladık. Bunun yanı sıra Nvidia Broadcast sayesinde efsane ötesi bir gürültü engelleme ve green screen kullanmadan arka planı yok etme gibi ve daha nice teknolojilerle beraber bir araya geldik aslında bu RTX serisiyle beraber. Peki RTX 5000 serisinde bizleri daha neler bekliyor olacak? Nasıl teknolojiler göreceğiz? Açıkçası merak konusu. Nvidia'nın bir takım yenilikleri var. Bu 5000 serisinde kullanabileceğimiz ne gibi bir yenilikler bu? Nvidia'nın geliştirdiği Ada mimarisi bizleri bekliyor olacak. Bu mimaride daha yüksek çekirdek sayıları, daha gelişmiş Ray Tracing RTX teknolojisi, yani canlı olarak ışın izleme ve daha gelişmiş DLSS teknolojileri bu kart içerisinde mevcut olacak. Yani yapay zekanın daha hızlı çalışabileceği bir ekran kartı serisi olacak RTX 5000 serisi dediğimiz ekran kartı. Özellikle Ray Tracing dediğimiz teknolojinin DLSS ile beraber kullanılması zaten şu günümüzde de çok güzel bir olay. Yani Cyberpunk gibi bir oyunu bile 4K çözünürlükte ultra grafik ayarlarda 100 FPS'in üzerinde alabiliyoruz bu DLSS teknolojisi sayesinde. RTX 5000 serisinde gelecek olan DLSS teknolojisini siz düşünün. Çünkü bu kart içerisinde yapay zeka çok daha hızlı çalışıyor, çok daha verimli çalışacağını Nvidia bize burada söylüyor. Ve RTX 5000 serisinde beklenen daha yüksek bellek kapasitesi ve hızlı bellek tipleri bizleri bekliyor arkadaşlar. Bu sayede daha büyük veri setlerinde ve yüksek çözünürlüklü oyunlarda sorunsuz bir erişim sağlıyoruz. Ayrıca yüksek bellek bant genişliği ile en yoğun grafik işlemlerinde bile takılmadan performans elde edebiliyoruz. Yani sadece oyun için değil, bakıldığı zaman her sektörde bu kart, ekran kartı sizi üzme gibi bir durumu yok zaten. Örneğin grafik işiyle uğraşıyorsanız, işte yoğun render altında çalışıyorsanız RTX 5000 serisi size zaman kazandıracaktır arkadaşlar. Zamandan tasarruf etmenizi sağlayacaktır RTX 5000 serisi. Şimdi enerji verimliliği ve soğutma performansı olarak da şunu söyleyebilirim. Aslında biraz eskiyle kıyaslama yaptığımızda bu enerji verimliliği konusunda RTX 5000 serisinde bir devrim ben açıkçası bekliyorum. Sebebi ise şu: Nvidia'nın eski ekran kartlarına biraz baktığımız zaman, yani eski dediğimde geçmiş dönemdeki ekran kartları, örneğin MSI RTX 3090 Ti Suprim X ekran kartının grafik gücüne baktığımız zaman 480 Watt gibi bir tüketimi var. Aynı modelin yine MSI RTX 4090 Suprim X'e baktığımız zaman 450 Watt gibi bir değeri var ve 4090 3090 Ti'den kat ve kat daha iyi. Zaten bunu şu anda ekranlarda görüyorsunuz ve güç tüketimi konusunda 4090 daha az bir güç tüketiyor ve haliyle 5000 serisinde de çok çok daha az bir güç tüketimi bizleri bekliyor olacak. Ben şayet öyle düşünüyorum. Çünkü böyle bir performans sergileyen bir ekran kartı aslında doğru orantılı düşündüğümüz zaman fazla enerji tüketecekmiş gibi geliyor ama Nvidia bu konuda gerçekten çok güzel çalışıyor. Ben bu konuda Nvidia'yı acayip seviyorum zaten. Özellikle bu 4000 serisinde güç tüketimi konusunda acayip seviyorum ben bu Nvidia'yı. Baya güzel. Yani verdiği performans acayip fazla, tükettiği güç çok az. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor Nvidia'yı bu konuda. Şimdi VR ve 8K oyun deneyimine gelecek olursak RTX 5000 serisi VR oyunculuğunda da yeni bir standart belirleyeceğini burada görebiliriz. Daha düşük gecikme süreleri ve daha yüksek çözünürlük ile VR desteği hiç olmadığı kadar gerçekçi olacak bu kart ile beraber, bu seri ile beraber. Aynı zamanda 8K çözünürlükte oyun oynama imkanı sunarak geleceğin oyunlarına şimdiden hazırlamamızı sağlayacak. 8K oyun deneyimini şöyle sunuyor arkadaşlar. Şimdi sanal gerçeklik gözlüklerinde bildiğiniz üzere iki tane ekran var. Yani iki tane gözünüz olduğu için iki tane ekran oluyor dolaylı olarak. Yani iki tane görüntü üretiyor. Birinizi sağ gözünüze, birinizi sol gözünüze. Birinizi sağ gözünüze, birinizi sol gözünüze olarak. Haliyle örneğin siz 2K bir oyun oynadığınız zaman sanal gerçeklik gözlüğünde 2K buraya, 2K buraya, toplam 4K görüntü üretmiş oluyor ekran kartınız. Bundan ötürü 4K mesela sanal gerçeklik gözlüğünde bir oyun oynayacaksanız 4 birine 4 birine toplamda 8K görüntü üretecek bu ekran kartı. Ondan ötürü 8K diyoruz. Zaten 8K monitörlerde tanıtıldı arkadaşlar bildiğiniz üzere. Ama 8K monitöre gerek var mı açıkçası o da biraz bütçeye bağlı olarak değişiyor. İçerik üreticileri için de büyük avantajlar var arkadaşlar. Sadece oyunlar için değil, İçerik üreticileri için de RTX 5000 serisi büyük avantajlar sergiliyor. Video düzenleme, 3 boyutlu modelleme, yapay zeka tabanlı uygulamalar ve bunun gibi benzeri birçok işlerde daha hızlı ve verimli hale getirecek sizin işlerinizi RTX 5000 serisi. Bu seri yalnızca performans değil, aynı zamanda geleceğin oyun teknolojisi de beraberinde getiriyor. Bu yeni nesil grafik kartı oyunlardan en yüksek verimi almak isteyenler için ideal bir seçimdir. Yani dehşet teknolojiler burada bizleri bekliyor olacak. Yani şu anda erkenden konuşuyoruz. Daha resmi bir açıklama yok. Ama benim tahminimce bunları göreceğiz arkadaşlar. Çünkü son 10 yıla bakıldığı zaman bu ekran kartı sektöründe acayip yenilikler var ve artık yakalayamıyoruz biz. Yani özellikle dediğim gibi videonun başında da dediğim gibi 5-6 yıl önce Ray Tracing çıktığı zaman o Minecraft'ta göstermişlerdi ya lansmanını. Böyle acayip bir insanı heyecanlandırıyordu. Şimdi DLSS ile beraber daha da bir böyle bir heyecanlanıyoruz. Şimdi 5000 serisi yakınlarda tanıtılacak. Gerçekten heyecanlanmamak elde değil. Acayip büyük teknolojiler bizleri bekliyor. Ha, fiyatlandırma konusuna gelecek olursak şöyle de bir durum var arkadaşlar. Şimdi RTX 4090'ın biliyorsunuz 80 bin ila 100 bin arasında şu an fiyatı değişmekte. Modelden modele göre değişiklik gösteriyor.
RTX 5090'ın da 100.000 TL'den fazla olacağını buradan tahmin edebilirim. 100.000 TL'den kesinlikle fazla olacaktır. Ha, uygun modelleri de olacak mıdır? Atıyorum RTX 5060, 5070 gibi modellerde illaki olacaktır. Yani fiyat performans konusunda biz muhtemelen 5060'ı tercih edeceğiz. Yine sistemlerde de onları göreceğiz. Ama yine de insan meraklanmadan duramıyor. Gerçekten acayip teknolojiler bizleri bekliyor. RTX 5000 serisiyle ilgili sizin de görüşlerinizi aşağı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.